Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Sierra 7 bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Sierra 7'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Sierra 7 bölümünde sevgili arkadaşlar elçilik binasında bir operasyon gerçekleştirmiştik. Görevi bir tekrardan hatırlayalım. Şey yapmak amaçlı, tazelemek amaçlı. ABD Büyükelçi yetkililerini rehine tutan militanların video kasetlerini almıştık. Ondan sonra da malum taleplerini de yerine getiremeyeceğimizden dolayı baskın düzenlemiştik. Aynı zamanda bu baskını da gerçekleştirmemizin ekstra bir anlamı var. Eskiden Echo'nun ve Junior'ın yakın, artık köle mi dersiniz, adamlarından biri mi dersiniz, hani sadık adamlarından biri mi dersiniz? Önce Echo'ya itaat etmediği için Echo, ardından bu otel olayından sonra da Junior bu Badger'a sırt çevirmişti. Bunun da olmasıyla birlikte Badger kendini kanıtlamaya çalışırken tabii ki de bizim tarafımızdan öldürülmüştü. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz kulübeden devam ediyoruz. Bu arada bu elçilik görevini yaptığımız bölümde bayağı bir aksiyonluydu. Kesinlikle izleyin derim izlemeyenler için. Daha fazla Sierra 7 videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten. Bu arada birazcık hastayım arkadaşlar. Daha henüz tam olarak toparlayabilmiş değilim. Konuşma ses konusunda birazcık sıkıntı olabilir. Kusura bakmayın diyerekten. İstihbarat kaçakçı militanları ABD sınırlarını geçmeden önce nerede toplanacağını belirledi. Kanada depolarını temizlemek ve ilgili her şeyi güvenli hale getirmek için seni gönderiyoruz. Let's go o zaman. Madem öyle gidelim. Temizleyelim o zaman. Ekibimiz başka bir kaynak olmadığını doğruladı. Militanların büyükelçiye çok fazla ateşli silahla vurması için Meksikalı Junior'ın onlara silah temin etmesi gerekiyor. Başka bir silah tedarikçisi biliyor musun? Militanlarla çok yakından çalışıyordum malum. Junior'ın ana tedarikçi olduğundan eminim. Ayrıca Junior'ın kullanabileceği potansiyel konumun farkındayım. Amerika ve Meksika sınırında büyük miktarda silah taşıyamaz. Bunun yerine daha küçük partiler haline getirip bunları bir depo içinde saklar. Nerede? Kanada. Kanada mı? Ne demeye çalışıyorsun ya? Junior akıllı biridir. Meksika ABD sınırı Kanada sınırından daha sıkı. Anladım. Junior'ın silah deposunun bulunduğu yeri biliyor musun? Evet, biliyorum. Aradan 6 gün geçti. Kanada'nın Meksika çeteleri için çok soğuk olduğunu hep düşünmüşümdür. Mantıklı geliyor. Meksika'dan gelen uyuşturucular, silahlar, kaçak malzemeler daima ABD sınırından geçiyor. İstihbaratımız Kanada'dan girişi çok daha kolay olduğunu doğruluyor. Çok iş var gibi. Çok iş. ABD'yi geride bırakıp diğer tarafa geçin. Sık sık küçük teslimatlar yapıyorlar. Kanada'nın Rocky Dağları'ndaki bir depoda onları saklıyorlar. Bunlar Echo'dan mı geliyor? Ona hala güvenmiyorsun değil mi? Düşmanımıza nasıl güvenebilirim ki? Amaçlarımız şu an Echo'nunkiyle aynı. Bence Echo da bizim kadar Junior durdurmak istiyor. İyi, sana istihbarat sağlarım. Beni o deponun yakınına götür. Aradan 2 gün daha geçti. İlk kontrol noktasındayım Elti.
Dronlarımız çatışma alanında olduğunuzu söylüyor. Güvene almanız gereken yüksek değerli bir hedefimiz var. Alana gizlice sızmak için ilk kontrol noktası temizle. Rehineyi kurtarmak için uzun menzilli silah kullanmada sana ihtiyacımız olacak. Anlaşıldı. Sızıyorum. Başarılar Seven. Eyvallah eyvallah. Burada sağlam çatışma gerçekleşiyor bu arada. Bakın başımıza neler gelecek. Hatırlıyorum ben buraları zaten. Buralar yani şu anla itibaren görevler iyicene bir aksiyonlu iyicene güzel bir hal alacak. Şu an şarjı hiçbir şey gözükmüyor bu arada. Bu herhalde kasıtlı olan bir şey. Allah'tan headshot attığımı anlayabiliyorum. Tamam. Bu arada bayağı sağlam çatışma döner burada ya. Bayağı yani. Alan çok geniş. Düşmanın saklanabileceği çok bir yer var. Allah'tan bizim de cover alabileceğimiz bir yer var da bug'a girmiş de olabilir oyun. Daha önce de bu başıma gelmişti zaten. Oha direkt vurdu adam ya. Adam direkt vurdu ya. Ulan bu da vurdu. Bari nişan alayım ya. Vallahi önüne gelen vuruyor beni ha. Şurada da bir tane var. Öleceğim lan öleceğim. Vallahi öleceğim ha. Vallahi billahi öleceğim ha. Bitin artık. Mermim bitti. Ya sırasıydı gerçekten bu arada. Merminin bitmesinin sırasıydı. Bitmiştir umarım. Bitmedi. Uf çok güzel vurdum yalnız ona. Çelme takar gibi takıldı. Nice. Ama canım çok az büyük ihtimal. Evet geçtik buraya. Pozisyon aldım. Uzun menzilli silah sistemleri hazır. Anlaşıldı. Güvene almamız gereken çok önemli bir sivilimiz var. Lanet olsun, militanlar onu gömmeye hazırlar gibi. Düşman alanı temizle ve fark edilme. Hedefimizi kafasından vurmaları uzun zaman almayacak. Harekete geçiyorum, anlaşıldı. Neyse ki sniper'a geçtik de sniper olayı burada biraz uzun sürüyor ya. Burası biraz zor ya. Burası birazcık zor. Şununla başlayalım ama. Şununla başlayalım. Onu bir garanti ortadan kaldıralım. Sonra kamerayı vuralım abi. Umarım görmezler. Görüyorlarmış. Oha arkada adam var direkt. Direkt onun arkasında da adam var. Çok kalabalıklar lan bu arada. Çok kalabalıklar abi. Güzel. Tamam o adam neyse de diğerlerini nasıl halledeceğiz?
He, şunu şuraya çekmemiz lazım. Şunu vur. Tamam. O oraya gidecek. Şimdi ben büyük ihtimal şeydeki adamı indiririm. Televizyonu izleyen adamı indiririm. Çünkü o dikkat çektiğim adamı vurmaya kalksam yani %90 ihtimalle şey olacak. Görünecek. Buradakileri de halletmem gerekiyor. Ulan ben nasıl hallediyorum gram hatırlamıyorum ama yapacak bir şey yok. Tamam, şu adam uzaklaşsın. Ondan sonra şunu vurayım. Tamam, görmedi. Çok güzel. Tahmin ettiğim gibi. Şu ikisini aynı anda indirmeyi de deneyebilirim ama şu an burası boş olduğu için burayı direkt alabilirim. Burayı direkt aradan çıkartabilirim. Diyecektim ki oha, orayı nasıl görüyor? Peki arkadaşlar, ben videoyu burada durdurayım. Çünkü birazcık uzun sürüyor. İlerleme kat ettiğimde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir deneme gerçekleştireceğim. Bakalım ikisini aynı anda vurabilecek miyim? Daha önce becerebilmiştim aslında. Evet, ikisini aynı anda vuramadım maalesef. Vursam belki çalışırdı. Tekrar deneyeceğim, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradaki adamlarla uğraşmak yerine buradakini vurarak ilerlemeye devam edebiliyormuşuz. Şimdi benim amacım şuradaki adamı indirmek olacak fakat arabada mı indirmem lazım? Yoksa bekleyip ikisini aynı anda mı indirmem lazım? O konu hakkında pek bir fikrim yok. Benim videoyu tekrardan durdurmam gerekiyor burada. Çünkü aynı şeyleri yapacağım. Haberiniz olsun diyerekten kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Burada sürekli dolaşan adam var ya, onu vurdum. Vurduktan sonra kontrol noktası geldi. Fakat fark edildim. Normal şartlarda gördüğünüz gibi fark edildim. Fakat bu oyunun bir bug'ı olmasından dolayı devam ediyoruz. Evet. Umarım bir hata yapmam. Her hata yapmam demek çünkü benim 200 şeyime mal olacak. Ha, önemli mi çok değil. Evet, bu arada buradaki adam da gitmiş oldu. İyi, güzel, kurtulduk. Ben böyle böyle şey yaparım anasını satayım zaten her şekilde. Bitiririm yani bunları. Ben şuradaki kamerayı alayım diyeceğim de. Buradaki görür mü acaba? Neyse, ben bir kamerayı alayım ya. Şu kamerayı almazsam her şekilde görecekler. Tamam, oradakini de hallettik. Sonra buradaki. Bunun zaten dünyayla alakası yok. Tamamdır. Sonra herhalde telefondaki adam. Mantıken. Telefonla ilgileniyor çünkü. Kazı yapan adam nasıl anlasın çünkü o anki şeyi. Hadi bakalım. Tamamdır. Çok güzel. Oh be, kurtulduk. Kurtulduk görevden. Rehin güvende. Rehine güvende. Ekibini eltiye taşı. Şimdi ilerliyoruz. Dronlarımız hala depo ve çevresi çok sayıda düşman olduğunu aktardı. Deponun içine doğru ilerle ve bu alanı tamamını güvene almalıyız. Bütün düşmanları temizle ve her zamanki gibi sivillere dikkat et. Militanları kendi hayatlarını korumak için masumların hayatlarını riske atacağını biliyoruz. Dikkatli olacağım. Şimdi ilerliyoruz. İşte asıl aksiyon başlıyor.
Let's go, hadi bakalım. Bakalım ne kadar az canımız kaldı bu arada. Teşekkürler. Oha, canım çok az. 200 iyileş. Vizyonsuzluk olur çünkü öyle. Öyle öyle ağır yaralı şekilde operasyona gitmek. Bu arada az kalsın fark etmiyordum Reyne'yi. Boşa gidiyordu. Neyse ki fark ettim. Aynen karşı pompalıyla bana oradan vuracaksın aynen. Bak şu anda vurdun kanka. Güzel atladın ama yemezler. Sen de aynı şekilde. Vay be, görevler acayip olmaya başladı bu arada ya. Giderek çok daha acayip, çok daha tehlikeli, çok daha zorlayıcı olmaya başladı. Daha bir de bunu orta seviyede geçeceğim. Çatışmalar çok daha fena olacak. Malum videolar aşırı kısa sürmesin diye orta zorlukta da geçiyorum artık. Malum bir bölüm bir görev şeklinde oynadığım için bilmeyenlere ve Sierra 7 severlere duyurulur. Tamam, sıkıntı yok. Allah'tan ben medkitimi kullandım da para karşılığında. Rahat rahat. Rahat rahat operasyonumuzu gerçekleştiriyoruz. Daha var mısınız? Tabii ki de varsınız. Oha la, headshot yemedi. Çok saçma, neyse. Malum headshot takıntılı olduğu için ben de yapacak bir şey yok. Evet, kapı kıracağız. Girişi kilitlediler. Burada olduğumuzu biliyorlar. Bu kilidi açabileceğimden eminim. İçeri girene dikkatli ol. Çok fazla termal görüntü alıyoruz. Hele açısından zengin bir alan. En sevdiğim. Cephaneye boş harcama ve dikkatli ol. Depo temizlendiğini bildireceğim. Anlaşıldı. Bol şans. Hadi kıralım kapıyı da. Ha. Bu nasıl yapılıyordu lan? Bu nasıl yapılıyordu ya? Ha. Tam sınırda. Tamam tamam. Açıldım tamam. Tamam. Kolaydı. Çözmem zaman aldı ama sıkıntı yok. Öf, ne güzel girdik içeri yalnız ya. Bayılıyorum şöyle aniden içeri dalmalara ya. Düşmanın hiçbir şeyden haberi falan olmuyor ya. Acayip fena oluyor ya. Tamam. Dal içeriye. Düşündüğün gibi dalmadı ama. Yani sürgülü kapı bir zahmet. Vallahi ben cover almadan hepinize tek tek headshot atmaya devam. Güzel. Reyne sandım lan şu az önce öldürdüğümü. Ne bileyim, aynen öyle yerde duran Reyne sandım. Önce bir ona bakayım dedim. Orada saçma bir olay oldu. Bu arada aynı adama iki mermi kaçırmak can sıkıcı. Bu tarz şeylere çok takılan bir insanım ben. Aha da şimdi hacker işi.
Bir bilgisayar terminali buldum. Bu bizim istihbaratımız için altın madeni olabilir. Ona bağlanabilir misin? Sanırım evet. Güvenlik şifrelerini kullanarak hackle ve mümkün olduğunca kopyalama yap. Bu bilgisayardan alabileceğimiz herhangi bir bilgi çok önemli. Şifreleme sisteminin bir açığı var sanki. Alt yazıları ezberlemen gerekecek. Go'ya tıkladığınızda sayılar karışacak. Gözünü mümkün olduğunca sayılarda tut. Şifre sayılar içinde doğru numarayı bulman gerekiyor. Hepsini doğru al ve güvenlik sistemi ileri aşamasına geçeceksin. Oo. Aynı şeyleri tekrarlıyor. Tamam tamam. Abi bu çok kanser ya. Bunu yapmam biraz zaman alabilir benim. O zaman videoyu sonlandıracağım öyle olursa. 605. Tamam, kolaydı. Ya olay bu ama üçüncü de çok acayip oluyor. 3, 6 yapamayınca da tekrar ediyor böyle. 3, 6, 4, 1. Tamam zaten 3'ten bir dakika ya. Bir dakika ya, kafam karıştı. 4, 1, 3, 0. 4, 1, 3, 0. Tamam. 4, 1, 3. Aa, 0 neredeydi? Ay çok sinir bozucu şey olayı ya. 3, 4, 5, 1. Tamam, bu sefer buldum. Tamam. Evet, şimdi asıl kansere geçiyoruz abi. 5 sayı. 5, 9 yanında. 9, 6. Ah be ya. Abi 5 tane sayı ben nasıl aklımda tutayım ya? Benim sayı hafızam falan yok ki. 1, 8, 3. Yok abi zor ya. Neyse denemeye devam. 6, 8, 2, 3, 9. 6, 8, 2. Oğlum 3'ten sonra gidiyor bende ya. 3'ten sonra gidiyor bende. Neyse devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir tık hile yaptım. Hilede ekran görüntüsü almak kolaydı. <laughs> Ben bunu niye daha önce düşünmedim bilmiyorum. Keşke önceden düşünseydim. Neyse yapacak bir şey yok. Görevi tamamladık. Ama henüz bitmedi. Çatışma devam ediyor. Çatışma devam ediyor abi. Oh. Abi şöyle koşan adamlara headshot atmak çok keyifli ya. Bayılıyorum ya. Ama öyle böyle değil. Gerçekten var ya öyle böyle değil ya. Gel abicim gel. Bak şu an sıktın o shotgun'a. Shotgun lan bu. Shotgun'a zaafım var. İzin verir miyim sanıyorsun? Ben kullansam okey ama. Suratınızda patlatırdım. Evet, daha fazla adam. Bu arada yani kolay zorluğa göre kalabalık ha. Gerçekten kalabalık. Ve orta zorluğu oynamayacağım bu arada arkadaşlar. Video içerisinde. Yoksa video fazla uzun sürecek. Onu istemiyorum.
Tamam, kurtardım rehineleri. Tamam, geçtik görev herhalde. Yani video 16 dakika oldu, uzatmayalım. Gelecek bölümde eğer hızlı olursa orta zorlukta da oynarız. Neyse, rehineler güvende. Her zamanki gibi iyi iş çıkardı Seven. Bu operasyon çok başarılı geçti. Yüksek değer bir hedefi kurtarmaya başardık. Devasa bir istihbarat kaynağı topladık. Militanların büyük bir silah önberliğinin kontrolünü de ele geçirdik. Sağlam iş çıkardık LT. Artık Junior ana silah bırakma noktası kontrolünü elimizde tutuyoruz. Artık bıçağı tam kalbine saplayabileceğiz. Hadi şuradan çıkalım. Tamam efendim, görüşürüz. Tabii efendim. Evet sevgili arkadaşlar, görev tamamlandı. Ben bu bölümü yavaştan bitireyim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve sizin için keyifli bir bölüm olmuştur diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızı oynatma sitesinden başka ülkelerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Sıradaki bölümde yat bölümünden kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Haberiniz olsun diyerekten bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.